Kasvetle örtülü gözleri yaşsız, nabzında atan sır aşksız. Yıllar geçti, herkes yaşlandı, oysa gözleri hep aynı kaldı. Yarın yine var, bir gün daha, bir gün daha derken içime doluyor kokusu. Tükenmişliğin, çaresizliğin, nasıl olacak diye kaybettim benliğimi. Gülerek ağlamak gibi, varlığında kaybolan her an. İçinden çıkılması gereken bir duvar örüyor neden? Kimin derdi var? Yanaktan bir damla hisler süzülür. Yine de alışıyorum, alışıyorsun, tanık oluyorsun. Bu kadar yeter derken unutmalısın. Unutmalısın, unutmaya hazır olmalısın. Ağlamaya yer yok, merhametleri yok. Kendin ettin, kendin bulacaksın. Hislerinden, gözlerinden öpüyorum. Kaderin ellerinde değil, boşa gitmesin istiyorum. Sar yaranı, bekleme. Kimse beklemeyecek seni. Bas bağrına, bekleme. Yak sigaranı geceye, seheri bekleme. Kasvetle örtülü gözleri yaşsız, nabzında atan sır aşksız. Yıllar geçti, herkes yaşlandı, oysa gözleri hep aynı kaldı.